Aslan merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün yeni bir kutu tahmin oyununda birlikteyiz.
Evet.
Sana yeni çok güzel oyuncaklar hazırladım. Şimdi bunların hepsini sırayla sen gözünü kapatınca kutunun içine koyacağım. Hazır mısın?
Evet.
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Önde.
Önce gözümüzü kapatalım. Şimdi ilk oyuncağımızı koyacağım. Evet, tahmin etmeye çalış bakalım. Acaba ne? Elini sok bakmadan. Ne olabilir?
Bana diken bir şey geldi.
Diken mi geldi sanki?
Evet.
Ne olabilir? Bu senin en sevdiğin oyuncağın.
Aa!
Ney bu? Bunun adı neydi?
Sargıcı.
Fil adam.
Fil adam, sonra sargıda adam.
Şarkı mı söylüyormuş bu?
Evet.
Tamam.
Bak elinde bu var.
Bunu bulamadın ama ilk oyuncağını tahmin edemedin ne olduğunu. Şimdi otur bakalım, ikinci oyuncağımızı bulalım. Hazır mısın? İkinci oyuncağımızı koyacağım.
Evet.
Dön arkanı. Evet, şimdi bir tane daha oyuncak koydum. Bakabilirsin. Elini sokup tahmin edebilirsin.
Bana dikenli bir şey geldi sanki.
Acaba ne? Diken mi? Diken yok bunda.
Dikenli bir şey geldi.
Ne olabilir? Tahmin et. Çıkartmadan tahmin et. Tahmin et.
Balık bir şey geldi.
Balık mı?
Evet, kocaman bir balık.
Kocaman bir balık. Çıkar bakalım. Evet, bildin. İkinciyi tahmin ettin aslan. Evet, otur şimdi. Sırada yeni bir tane oyuncağımız var. Şimdi bir tane daha koydum buraya. Evet, elini sokabilirsin. Acaba bu ne? Tahmin etmeye çalış bakalım.
Bu ne ya?
Ama dışarı çıkarmadan önce tahmin et ne olacağını.
Ama baba yine bir şey koydu.
Evet, bir şey koydum. Bakma, bakma. Hatırlıyor musun? Sana bir ipucu vereyim. Güzel bir çizgi film bu. Ben sana bunun masalını da anlatıyordum. Mavi mavi ufak yaratıklar vardı. Ne olabilir?
Bir
Bulamadın. Şirinler. Hatırladın mı şirinleri?
Evet.
Bunu da bulamadın.
Buldum.
Tamam hadi buldun hadi. Tamam, geç bir daha. Şimdi çok enteresan bir hayvan koyuyorum şimdi. Evet, bakabilirsin.
Neden? Balık bize geldi.
Balık mı? Ne balığı ama onu söyle. Ne balığı olduğunu söyle çıkartmadan. Ne balığı bu?
Bu balık. Sayı balık.
Köpek balığı. Hadi bunu da bildin diyelim.
Bunu da bildim dedim.
Evet, arkanı dön bakalım. Aslan, şimdi senin en sevdiğin oyuncaklardan bir tanesini koyuyorum. Bakabilirsin.
Bu ne?
Ama dışarı çıkartmadan tahmin etmeye çalış. Ne olduğunu bil. Bakma. Ne olabilir?
Dinozor.
Dinozor mu? Çıkart bakalım dışarıya.
Dinozor!
Dinozor! Evet, buldum bunu da. Evet, otur hadi, arkanı dön, bir tane daha geliyor. Hazır mısın? Bir tane daha geliyor. Bence bunu tahmin edebilirsin. Bak bakalım.
Köpek balığı gibi.
Hayır, ne olabilir? Tahmin et, çıkartma. Ne bu?
Tableti.
İnek.
Ne?
İnek.
Bu, bu ne ki?
İnek mi o? Ne o?
Bu ne değil
Köpek mi o? At mı? Ne o?
Ögüyeti.
Tamam, hadi bir tane daha oyuncak geliyor sıradaki ama Aslan dışarı çıkartmadan önce tahmin etmeye çalış.
Hadi gözümü kapatıyorum.
Evet, bir tane daha oyuncak koydum, hayvan. Hadi bakalım ne olabilir bu, tahmin et. Ama bunu dışarı çıkartmadan önce tahmin etmeye çalış, tamam mı? Ne bu?
Dikenli bir şey geldi.
Dikenli mi? Ne olabilir? Ne bu? Timsah mı?
Evet.
Çıkart bakalım, yavaş ama yavaş çıkart. Evet, bildin. Timsahı bildin aslan.
Evet. Dikenli bir şey.
Evet, dikenleri var sanki.
Bak ay dikenliklik.
Evet. Evet, çok az çok az oyuncağımız kaldı.
Her şeyi oraya koyuyorum.
Şimdi bence bunu da tahmin edebilirsin. Çünkü bunu da çok seviyorsun aslan. Hadi bakalım bulmaya çalış. Ne olabilir? Ne olabilir? Fil buldun. Aferin. Evet, çok az oyuncağımız kaldı. Evet, şimdi çok enteresan bir hayvan koydum aslan oraya. Bak bakalım. Ne olabilir? Ne olabilir? Dışarı çıkartma ama. Ne olabilir?
Sanki bana diken bir şey geldi.
Dikenli bir şey mi geldi? Yengeç. Ne olabilir?
Yenge.
Yengeç mi? Çıkart bakalım.
Yenge. <laughs> Yenge bir şey geldi.
Aa, yengeçin Kolları.
Yengesin kolları yok ki.
Istakoz mu o yoksa yengeç mi? Istakoz o.
Yengesin kolları yok ki.
Evet, o ıstakoz sanki.
İttakon değil oğlum.
Tamam. Evet. Aslan, çok az hayvanımız kaldı. Şimdi bir tane sana bir ipucu vererek yeni bir hayvan koydum buraya. Çok büyük bir hayvan bu aslan. Ne olabilir? Ne olabilir? Dışarı çıkarma sakın, tahmin et.
Ama bu ne ya?
Ne bu? Çok büyük. Ne bu?
Dinozor mu?
Dinozor olabilir mi? Çıkar bakalım.
Aa, bu ne dinozor?
Evet.
Dinozorun kolu yok ki.
Dinozormuş.
Dinozorun kolu var zaten.
Evet, bulduk.
Ve oğlum sen koymak mısın?
Aslan, iki tane hayvanımız kaldı.
Bakayım mı?
Bakma, iki tane hayvanımız kaldı.
İnsan koyma.
Sen arkanı dön.
Bak.
Sen arkanı dön. Evet, bu ne olabilir? Hadi tahmin et bakalım.
O zaman hayvan geldi bana.
Bu ne olabilir? Koskocaman hortum var. Sana ipucu vereyim mi?
Evet.
İpucu, hortumu var. Kim olabilir? Hangi hayvan olabilir?
Film mi bu?
Fil olabilir mi?
Film mi?
Çıkar bakalım. Evet. Fili bulduk. Evet, sıra geldi son hayvanımıza aslan. Bu da büyük bir hayvan aslan. Bunu da bulabilirsin sen. Ne olabilir? Ne olabilir?
Dinozor mu?
Büyük bir hayvan. Dinozor olabilir mi?
Büyük, büyük dinozor.
Dinozoru da bulduk.
O büyük dinozor değil ki.
Tamam, ama onun gerçeği çok büyük bir dinozor o.
Bak burada zaten.
Evet. Aslan, bütün hayvanları bildin neredeyse. Aferin sana. El salla arkadaşlarına hadi. Bir sonraki videoda görüşürüz de.
Bye bye. Görüşürüz oğlumlar.
Düzgün otur, öyle söyle. Bir sonraki videoda görüşürüz de.
Oğlumlar. Bir, bir, bir,
Oturarak söyle. Bir sonraki videoda görüşürüz de.
bir videoda sonra görüşürüz. Bir videoda sonra görüşürüz arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşürüz.
Sonra videoda görüşürüz arkadaşlar.